Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku asansörü oynayacağız. İnşallah bu müzikte telif melif gelmez. Neyse hadi basalım. Mario galiba bu. Ne? Her şey gelmişti. Undertale'deki Sans. Kesin. Yo, Sans değil ki bu. Oğlum bunu Undertale mi yaptınız ya? Undertale demişken keşke benim olsa oyun. O oyunun da videosunu çekerim arkadaşlar. Aa, lan benim hiç kimse yaşamadı. Tabii ki de yaşamaz. Bu arada arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Böyle bir şey yaptım. Böyle böyle zıplayışını falan değiştirdim arkadaşlar. Haberiniz olsun, böyle bir kişi görürseniz o benimdir. Arkadaşlarım da 150 falan başlıyorduk. Lan! Mavi göz! Ulan göt tövbe. Ne yapıyor bu? Nerede bizi takip ediyor? Gel bakalım sen beni öldür bakalım. Ne yapıyor bu ya? Oy. Lan mavi göz. Ha, mavi gözün amına. Ulan mavi göz. Ulan mavi göz. Lan hala öldürüyor ya. Oyuna girmek isterseniz arkadaşlar. Zaten korku yazınca çıkıyor arkadaşlar. Korku yazın oradan. Çıkar bunu. Aha. Aha Sans'ın yanına gidiyoruz. Aha. Aha Sans'ın. Ben de mi bu oyunu yüklesem? <laughs> Sans hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar, öldürmüyor. Sadece böyle tuzaklar var. Sans'ın yanına ulaşmaya çalışıyoruz. YT mavi göz. Oo iyi la. Hadi gel iyisin mavi göz. Hadi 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 gel. İn lan aşağı geri zekalı. Galiba mavi göz yapımcı. Özür dilerim. Sans. Anam. Kimse yaşamadı. Zaten hiç kimse yaşamaz ki. Allah Allah. Bakalım ne kimse yaşamadı deyip duruyor zaten. Kimse yaşamadı. Merak etme. Kim bu? Lan noob. Noob gibi bir şey geldi galiba. Allah. Bakın here mi? Oğlum bu ne? Bacını sikem. <laughs> Bacını sikem mi ulan seni, bacını sikerim bana. Bu geri zekalı bana bir daha bir şey demezsen. Valla şu resimdeki gibi seni de öyle yaparım ha. Tipini sikeyim. Ne yapıyor, tövbe estağfurullah.
Noob musun lan sen? Hala duruyor. Allah Allah. Heh. Zafer misfi kulu yaşadı. Bu kolaydı arkadaşlar. Wait wait. Zıplayışım şekil değil mi? O ne lan? O ne tövbe noob. Avradını sen miydin lan? Robux. Robux vardı lan orada. R dolar varsa o Robux'tur arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Oğlum orada lan. Kafayı şu an. Allah Allah, şu yakışıklı yüzünü kim öldürür ya? At kafası giriş yapayım mı arkadaşlar sonraki videoda? Bu arada video erken geldi. Story atmıştım. Bu arada benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Zafer Erik 9. Çok güzel bir Instagram. Çok da iyi. Enes Batur'u takip edin. Takipçilerim 4, daha yeni açtım Instagram'ımı da. Arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim. O Slenderman mi? O Slenderman buraya sığamaz ki. Ma ma ma. Ay sikim. <coughs> Allah'ım yarabbim ya. Çete bir şey yazmayacağım. Çete kapat amına koyayım. Şimdi yaşadı. Şimdi ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Siren Head mi? Lan hayır, siren kafa. Şunları alak da. Topla lan şunları. Ananı sikeyim. Abi. Abi özür dilerim abi. Seni bırakacağım. Geliyorum lan buraya. Şimdi böyle böyle boğacağım seni yaşıyor. Allah bismillah. O ne lan? Aa! Geri zekalı ne oldu? Göt mü oldu lan? Göt mü oldun? Sen göt mü oldun? Agırı çıkırı bıkırı çıkırı. Agırı çıkırı bıkırı çıkırı çıkırı. Ne yapıyorsun lan kardeş? Aha geri zekalı. Kimse yaşamadı mı? Ben yaşadım ya oç. Neymiş? Sic.
Oo, iyi öldüm lan. <laughs> Bu ne lan, ne oldu lan demin? Allah Allah. Seçip! Seçip öldürme beni Seçip. Aa, ölüm burada duruyor. Selam kanka, öldün mü? Evet öldüm kardeş. Ananı sikeyim. Şu tipini siktiğim bir bak ya. Oğlum bu ne ya? Şuna bak ya. Yakışıklı kalmış mı? Ananı sikeyim. <sighs> Kimse yaşamadı. Doğru diyorsun. Kimse yaşamadı. Uh-oh. Sıçtık mı? Sıçtık kardeş. Tinky Winky mi? Tinky Winky şeytan oğlu şeytan. Ay, sevmezdim seni. Ne bağırıyorsun? Arkadaşlar bunu 18 artı izlemesin, çok korkunç. Ay! Ay! Ne bağırıyor? Lan kuyruğuna bastılar. Bu ne lan? Mesaj geldi. Ay! Ne bağırıyor? Amına kodum, ne bağırıyorsun? Allah Allah. Bağırıyor bağırıyor. Bağırıyor bağıramasa iyiydi. O ne lan, çara mı? Tek. Ha şey. Şu bizim Antite'deki kötü kız değil mi? Evet o Çara. Allah sıçtık la. La bizi kökünden sünnet edecek. Allah Allah. Orada bak bıçağı gözüküyor. Bıçağı götümüze sokacak. Allah bismillah. Şu bizim Eğlen Baba'dan dediğim. Kötü biri vardı. Hep birisini öldürmeye çalışıyordu. Öldürüyor, öldürüyor. Şu şerefsiz amına kodumun. Zaten bir şey yaşadı. Zaten tek ben yaşıyorum. Baksana arkadaşlar, bakın. Hiç kimse yok. Bir kere bile arkadaş yok burada. Zombi mi? Lan zombiler ne olacak? Amına koyayım. Ay! Patay! Patay! <laughs> Bu ne lan? Yanıyor lan bura. Oha yok ebeğin. Lan yangın var. Yardım edin, yangın var. Allah yangın var. Aga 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 yangın var amına koyayım ya. Ne oldu lan, kim öldü? Ölme sesi geldi.
Adam kül olmuş lan. Aa! Ben mi yanıyorum? O yanıyor? <sighs> İyi lan, iyi gidiyoruz. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Bekliyorum uşak. Getir şunu. Sans mı? Ha, Sans. Öbür. <laughs> Allah Allah. Ay bu ne ya? Birisi gitse de onunla oynasak ya. Sans geliyorum abicim yanına. Korkma Sans. Geliyorum. Ananı sikeyim. Lan ne oldu? <laughs> Nasıl öldüm lan ben? Şu an bak ölmek istemiyorum. Ananı. Hadi karakterim Robux'suz arkadaşlar gene. Sadece bunlar, bu hareketler Robux'suzluğu. Ben mi? Ananı sikeyim. Ben ne gördüm? Gelme! Gelme! Gelme üstüme gelirme. Hain dünya. Gelirme gelirme. Tövbe tövbe telif yiyeceğiz. Oğlum bendi Allah'ım. Neydi benim günahım? Bu benliği neden getirdiniz bana? Neydi benim günahım? Eymen. Aa, aha bak. İstek attı bana. <laughs> O 3 kişi giymiş lan. Çara ya yine mi şu tipini isteğimin kızı ya? Çara götüne sokarım ara amına koyayım ne ya? Bu ne kardeş? Eymen gel la. Şşt, Eymen gel gel. Oo, birisi daha girdi. Yakışıklı birisi. Yusuf. Eymen de yakışıklı lan. Ama benden değil. Hayır lan. Ananı sikeyim. Hay amına koyayım böyle saranın mı, çaranın mı, götümü, başım mı? Tövbe. Aa! <laughs> Hay Jeff mi? Çabuk gitmem lazım. Jeff de gelin abi benle bizi ne dedi. Ananı TP bakmayın. Arkadaşlar korkarsınız. Zaten bizi korkuttular. Şuna bakın. Oğlum hiç jumpscare çıkmıyor. Birazcık da korkmaya verin canım benim. Oha. Lan şu ağzıma! Jumpscare çıktı. Ama bağırmadı. Zaten de bağırınca altıma diye sıçarım abi. Ay! Allah belanı versin sana gibi jumpscare amına. Ben şuradan bir şeyler alayım. Üzüm point. Al lan şunu boş ver amına koy. 3 tane al ondan. Şimdi burger falan al boş ver amına koy. Bas bas bas. Bas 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 bas. Hepsini aldım. İşler şunu boş ver. Bunu içince hızlanıyorduk doğru. Bir de benim hızım kendi. Lan noob gene. Amına sokam. Noob noob noob. Noob gel gel. Gel merak etme ben varım burada gel. Geri zekalı bu tam bir mat. Sok bıçağı bakalım abine. Ananı sikeyim. Selam kafanda duruyorum galiba. He. Bu ne lan? Adamın kafada duruyor. Aa! Ananı kaç. Lan düşüyor. Heh. Bunun adı neymiş? Robloxçu mu? Ne bu? Robux verin siz gelmiyor. <laughs> Robux verin siz gelmiyor. Anladın mı? Abi böyle Ferkan mı? Ferkan etti. Hay amına edem nasıl öldürdün orada beni? Koçum nasıl öldürdün? O ne lan 550 tane birisi giymiş. Emine falan filan. Selam lan bu Ferkan. Ferkan mı Furkan mı haberim var mı? Anan bu ne lan duvar mı lan bunlar? Aa, he. Aa! <laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar Adopt Me diye bir oyun var. Onda karakterimi ben değiştirdim. Yani karakterim yakışıklı oldu. Aa siren kafa. Geri zekalı. Göt olursun buraya gelme bak. Aa! Lan gördünüz mü? Oğlum orada lan geri zekalı kaç. Oha! Arasından geliyor ama öyle öldü. Öyle öyle işte. Götünü götünü oraya sokar.
153 tane şeyim var. Bak git bak, ışık yakıyorum. Dedi selektör yakıyorum yani. Git demek bu selektör. Anladın mı geri zekalı? Allah Allah. Ben şuradan çıkayım. Aa! Geri zekalı. Zafer şaşırdı. Allah'ım selam. O atladı geri zekalı. Asya kardeş. Kaç Jeff mi? Anam sünnet edecek abi bizi. Abi bizi sünnet edecek Jeff. Tipini sikeyim senin. Nasıl bir tipin var lan sen? <laughs> İşte bu. Soka. Şöyle geliyor. Pıçık pıçık pıçık. Bana da geliyor. Öyle oluyor maalesef. Bu ne lan tipini? Ben onun götüne diye sokacağım. O diye sokacağım. Amına sokayım. Ha gitti. Zafer şaşırdı. Yaşadı acaba biz? Ha koy. Market. Markette neler neler varmış. Zora Tava mı? Onu tanımıyorum ben. Tanımıyorum öyle birisini. Siktir git. Bana koydu. Al amına koyayım hepsini. Al koçum. Al bebeğim. Bir ay al bir ay. Hiç kolamış lan. <laughs> 300 points'miş. O zaman biz hamburger 300. Hay bu ne ya? Bu ya da o ne lan? Allah. En iyisi şu Türk. Arkadaşlar inşallah telif gelmez. Beni buradan <laughs> benim en sevdiğim bu türkü. Bakın. Geliyor. Gelsin. Açılmıyor.
Yanacak bir
<clears throat> Ahmet Aslan abicim. İyi söylüyorsun. Ağzına sağlık. <laughs> Duymuş oldunuz benim sevdiğim şeyleri. O neler adamı dövüyor. Lan TV'ni soktum lan. Bak bir çocuk içerim seni şurada kanı kanı kayar.
Emine tamponsuz bizim hayatta kalmış. Bir saniye. Jeff mi? Jeff gene sünnet etmeye geliyor, sünnetçi Jeff. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye. Öpüyorum sizi. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Zafer 9 ve ikisi de birleşik yazılacak arkadaşlar. Üçü de birleşik. Zafer Erik 9. Birleşik. Görüşürüz. Bye bye. Sizi de çok öpüyorum. Bye bye. Duramadı.